Bir gelenlere bakalım mı?
Yani bambaşka bir... Tabii.
Gelenler listesine bakalım mı? Samatta, Jose Sosa, Mert Hakan Yandaş, Caner Erkin, Gökhan Gönül, Nazım Sangare, Filip Novak, Mehmet Yam, Sinan Gümüş, Lemos, Valencia, Tisserand, Cisse, Perotti, Ademi, Pelkas. Feyyaz Hocam, yeni bir takım burası.
Yani bu kadar Fenerbahçe sahada bu kadar alver yapsaydı kesin şampiyon olurdu abi. <laughs> Yani böyle bir transfer şeyi, çılgınlığı artık tebrik ederiz. Şöyle bir şeye değinmek istiyorum. Zamanlaması çok doğru transferlerin. Çünkü Erol Bulut yeni hocası ve yeni oturtmaya çalıştığı bir sistem var. Yani oturan bir sisteme gelen bir teknik adam değil. Hoca da yeni. Onun sistemine uyanlar takımda oynayacaklar. Uymayanlar oynamak için uymaya çalışacaklar. Bu şekilde bir başarı olabilir. Ama öbür durumda olsaydı, eski bir hocayla bu kadar oyuncu değişikliği olsaydı ya da hoca değişikliğiyle yeni bir takım şey olsaydı, kurulsaydı vesaire gibi konularda, bu gibi durumlarda problem olabilirdi. Ben Erol Hoca'nın sisteminin bir şekilde işleyeceğini ki bunun imarelerini gördük önceki maçlarda ve Fenerbahçe'nin bu sene şampiyonluk yarışının içinde kalacağına inanıyorum. Ve tebrik ediyorum bu kadar transferi. İnşallah hayırlı olur.
Peki Mehmet Ayan, Galatasaray taraftarının çok fazla itirazı var bu transfer dönemine. Aslında sezon başladı. Yani Galatasaray'ın ilk 4 hafta, ilk 4 maç oyunu takdir toplamıştı. Avrupa Ligi'ndeki maçlarda da dahil ederek. Rangers maçı da her şey bir anda tersine mi döndü? Ne oldu?
Keşke RTÜK kurallarını biraz esnetebilsek, aralarında hurma ve tırmalama lafı geçen cümleyi kurabilsek.
Ya da Galatasaray yönetimi
Şu anda kuramıyoruz Galatasaray taraftarı için.
iyi ki, evet.
Çünkü o Galatasaray taraftarı eğer bugün yaş vasatı ise 30 diyelim. Bundan 7 sene evvel aralarında benim de bulunduğum pek çok insanın çok para harcıyorsunuz, bu kulübü batıracaksınız laflarına karşı sana ne? Bizim paramız, harcarız, muhasebeci misiniz derken 3-5 sene sonrasını görememişlerdi. O yüzden hiç burada taraftar goy goyuna gerek yok. Aynı taraftar efendim şu anda dediği gibi yani biraz gıptayla, bazen kıskançlıkla, bazen hasetle Fenerbahçe'ye bakarken vakti zamanında 2011-12 sezonunun başında Fatih Hoca da 13 kişiden oluşan yeni bir takım kurdu.
Şu an görebiliyorlar mı peki? Şu an görebiliyorlar mı?
İki sene o takım şampiyon oldu. Bayağı ciddi paralarla kurulan bir takım. Dolayısıyla oradaki temel konu şu. Taraftar dediğin organizasyona her zaman her yerde sen haklısın dersen sonucu bu olur. Çünkü o dönemlerde taraftarı sırtına alan yöneticiler, isimleri hiç önemli değil. Bugünlere Galatasaray'ı getirdiler. Galatasaray bugün transfer beceriksizliğinden değil, gelecek sene, bu sene sonunda bitecek olan UEFA ile anlaşması neticesinde bu seneyi biraz dişini sıkarak geçirmek zorunda.
Şu anda Galatasaray'ın limiti en son bugün yapılan transferle, yani Manchester United'ın Alex Telles almasıyla beraber taş çatlasın 1 milyon 600 bin euro falan oldu. Yani yapacak olsaydı bir 1600 euro içinde yapacaktı. Dolayısıyla şimdi
Alex Telles şu anda resmen United'da açıkladı. O kırmızı ekranlarımızda.
Alex Telles United'da olduğu için o transferden 1.3 civarında Galatasaray'a para gelecek. O da 400 bin eurosunu transferde harcayabileceksin bu arada. 1.3 kasa girecek de 400 bin eurosunu üçte birini harcayabiliyorsun biliyorsunuz gelirlerini, tamam mı? Toplamda Galatasaray'ın 1 milyon euro yakın bir transfer şeyi var. Limiti var. O yüzden yani Galatasaraylılar eğer bugün mutlu değillerse geçmişteki mutlulukları sayacaklar.
Ama bir taraftan o, evet ben bir takımın taraftarıyım ve takımın ekonomisinin nasıl daha iyi yönetilebileceği ya da doğru yolun ne olduğu umurumda değil.
Geçmişte. İşte senin gibi işte öyle düşünen taraftarları sırtına aldığı için yöneticiler, öyle düşünen taraftarlardan destek ve güç aldığı için kulüpleri batırdılar.
Ben günlük başarıya bakarım. Bu doğal değil mi?
2020-21 sezonu Türk futbolunun batış yılıdır. Fenerbahçe için de Galatasaray için de hepsi için batış yılıdır. Daha iyiye gitmez. Hiçbirimiz gitmeyeceğiz. İster şampiyon Başakşehir olsun, ister Fenerbahçe olsun. Battık. Dolayısıyla hiç böyle taraftara şirin görünme çabalarında bulunmanın alemi yok. Hiçbir yorumcu da bunu yapmaması lazım. Kardeşim vakti 7 sene Galatasaray 7 sene önce sen hiç kimsede 5 TL yokken Drogba'yı aldın. Sneijder'ı aldın, Melo'yu aldın. Aynı sene, bir sene içerisinde. Drogba, Sneijder, Melo, Hamit, Eboué, Riera hepsini aldın sen. 2011-12, 12-13 ve bugünkü TF'de 2012-13 sezonunun, 13-14 sezonunun devre arası mamulüdür. Bu çocuk doğrudur. O yüzden o dönemlerde Galatasaraylılar mutlu oldu. Bugün de biraz mutsuz olsunlar canım. Hayat her zaman kazandırmıyor yani. Hiç ben her gün senin kazandığını görmedim. <clears throat> Feyyaz abi onca mutluluklar yaşadı. Bir dolu da başarısızlık oldu. Ilgaz nerelerden geldi biliyorum. Mehmet Emin o kadar tanımıyorum.
Mehmet Emin'i ben de tanımıyorum. Peki <laughs>
Ben kalkayım. <laughs>
Ghezzal nasıl bir oyuncu? Neler yapar Beşiktaş için?
Hani genel anlamda Rachid Ghezzal'ın işte Monaco sonrası transferinde ve skora katkısında muhtemelen Beşiktaşlı taraftarların ve genel olarak kamuoyunun bir soru işareti olabilir ama Beşiktaş kadrosunun içindeki en yetenekli kanat oyuncusu Rachid Ghezzal diyebiliriz gün itibariyle. Tabii ki belirli yapamadıkları onun İngiltere'de de vardı. Özellikle Monaco sonrasındaki. Bunun niçin yapamadığı, ne oldu, ne bitti onu belirli klişelerle açıklayabilmek mümkün değil. Her oyuncunun kötü zaman dilimi vardır. Onu söylemek gerekiyor. Ama hani üretme ve ürettirme anlamındaki en yeteneklisi Rachid Ghezzal oldu. Eğer bıraktığımız gibiyse tabii ki. Yani bu arada oyuncu hani 3 senedir işte 5 maç 6 maçlık bir seriden de gelmiyor. O oynuyor esasında. Bir oynama tecrübesi de olan bir oyuncu, süresi de var. O anlamda umarız faydalı olur. Onu söyleyebilirim ancak. Yani tabii ki Valentin Rozier ile beraber uyumu nasıl olacak? Onu da bakmak gerekiyor. Çünkü Beşiktaş sağ kanadını yeniledi şu anda.
Tabii.
O yani bir sağ tarafı yenilenmiş bir Beşiktaş var. Orada nasıl bir üretkenlik sağlayacaklar? Birbirleriyle uyumu kadar tabii ki merkezde olan uyumları da ne ve
Yani Ilgaz mevcut durumdan iyi olacağı kesin. Yani sağ beksiz olmaktan daha iyidir en azından.
ya mevcut durumdan iyi tabii. Tabii, tabii sağlıksız olmaktansa bu tip eklemeler daha iyidir. Öyle söyleyelim.
Artı Ghezzal'ın transferinde de öyle ya da böyle geleceğe yatırım var. Yani oynamış bir oyuncunun oynadığı futbola çok büyük para ödemektense makul bir rakamla o vereceği performansa bir yatırım yapmak mantıklı olabilir.
Evet. Evet.
Hocam size Gökhan Gönül Diaby ikilisinden daha fazlasını vaat ediyor mu? Yeni ikili. Ghezzal ve Rozier.
Şimdi bu gece yatayım ben Mustafa yatıya.
<laughs> İstihare ediyor.
Bir görmem lazım. İstihareye yatayım.
Evet, takımda nasıl duracaklar diyorsunuz.
Yani bir bakayım nasıl oynayacak. Bir idmanlarını seyredersem daha net bir fikrim olabilir ama ümitliyim.
Peki oyuncu sayısına, yani Beşiktaş'ta gelenlere bakıyoruz. Arkadaşlarımızdan o grafiği de rica edelim. Abubakar, Mensah var, N'Sakala, Wellington, Josef de Souza, Gökhan Töre, Francisco Montero, Rozier, Ghezzal, Oğuzhan Larin, Miren ve Hasic de kiradan döndüler hocam. Listede ekranlarınızda şu anda değerli izleyiciler. Beşiktaş taraftarları biraz bu transfer döneminde fazlasıyla mutsuz. Sergen Hoca'nın açıklamalarının da bunda mutlaka etkisi vardır. Sergen Hoca yani benden biliyorlar ama topu bana atıyorlar ama benimle alakası yok. Transferlerin bir kısmını duydum, bir kısmını duymadım dedi.
Şimdi Sergen Hocamızın dün akşamki basın toplantısında söylediklerini duyduk. Bana göre biraz ağır bir konuşmaydı. Duygulu, biraz kırgın bir konuşmaydı. Ya da bilmiyorum niye öyle konuştu. Tam olarak karşılığı da yok bana göre. Yönetimle birlikte mutlaka konuşmuşlardır bu açıklamalar sonrasındaki konuşmaları lazım. Aralarındaki sorunları çözmeleri lazım. Beşiktaş transferlerindeki bu mutsuzluğun öncelikli sebebi tabii ki takımın oynadığı futbol. Ne yazık ki yeni transferler gelenlerin katkısı şu ana kadar pek fazla gözükmedi. Oynanılan futbolda bir ışık vermediği için sanki yapılan transferlerin bir anlamı yokmuş gibi gözüküyor Mustafa. Bu arada tabii gitmesi söz konusu olanlardan da çok büyük rakamlar elde edilemedi Cenk Tosun transferinde olduğu gibi. Son çıkardığı kadroyla ilgili de ben hazır laf açılmışken, memnuniyetsizlik ortaya çıkmışken, konuşuluyorken bir iki şey söylemek istiyorum. Şu anda Sergen hocamız bence biraz daha ilk 11'i iskeleti oluşturmak için çalışmalar yapmalı. Çok fazla takım üzerinde oynamamalı. Vida için bir şey söylemek istiyorum. Unutmaması için çok açık ve net söylüyorum. Vida Beşiktaş defansının tornavidasıdır. Gevşetmeyeceksin onu. Beşiktaş defansının en iyi oyuncusudur. Unutmaması için bu şekilde ifade ettim. Yani bu maçta Vida'yı dinlendirmek, öbür maçta öbürünü dinlendirmek, böyle bir lüksü yok Beşiktaş'ın şu anda. Çok fazla zaten kadro derinliği var gibi gözüküyor. Gidenler gelenler var ama çok da yeterli değil kadrosu aslında. Mevcut kadrosunu ikna edip, kalbine girip, gönlüne girip, aklını çelip Sergen inşallah onlardan iyi bir takım yaratacak.
Ondan sonra da bu transferdeki mutsuzluk belki gelen oyuncuların gösterdiği performansa bir mutluluğa dönüşebilir.
Belki de unutulacak. Bu arada United'ın açıklamasına bakıyorum, o %10'la birlikte evet işin maddi detayları Mehmet Ayan'ın söylediği gibi 1 milyon 300 bin.
Ve eğer Galatasaray bir gün daha olsa transfer için bunun sadece 400 bin eurosunu kullanabiliyor. Para Galatasaray'ın ama transfer için kullanabileceği 3'te 1.
Evet.
Örneğin hocam gittin Galatasaray'a 10 milyon TL verdin, sponsor oldun ya. Galatasaray transfer için 3'te 1'ini kullanabiliyor. 10 milyonu kullanamıyor.
Hocam limit olayının ben ucunu kaçırdım. Kaybettim. Yani anca yarın ve bu limit olayı neydi, nasıldı?
Ben Fenerbahçe için açıklanacak limiti merak ediyorum ve Fenerbahçe'nin Bankalar Birliği ya da dışındaki anlaşmasının ne olacağını merak ediyorum.